Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum size. Umarım yeni yılda bütün istekleriniz gerçekleşir. Bugün çok sormuş olduğunuz bir sorunun cevabını vereceğim işin açıkçası. Salonda kullanmış olduğum bir tane koltuk var, oymalı. Bu üzerinde tüy desenleri olan kumaşında. Ben mi yaptım yoksa sokaktan bulup dönüştürdüm mü ya da zaten var mıydı? Bunun cevabı olacak bu video. Evet, onu da sokaktan buldum ve dönüştürdüm ama video ilk zamanlarda yaptığım bir videoydu. Ve görüntüsü, sesi çok kullanılacak gibi olmadığı için o yüzden de o videoyu hiç yayınlamamıştım. Ama şimdi tekrardan montajladım ve size sunmaya karar verdim. O da sorulardan dolayı. İlk başladığım zaman da kullandığım aletleri falan da göreceğiz. Tabii bunlar falan biliyorsunuz sonradan geldi. Şimdi o videoya geçelim ve onu seyredelim. Bakalım dönüşümü nasıl olmuş.
Bugün dönüştüreceğim parça burada. Hani dönüştürmekten çok yenileyeceğim diyebilirim. Çünkü çok fazla kesim işlemi falan yapıp da bunu bambaşka bir forma sokmayacağım. Olduğu gibi koruyacağım. Zaten çok güzel bir parça. Hani böyle bir parça nasıl sokağa atılır o da ayrı bir mevzu. Gerçi çok pahalıya mal oluyor böyle yeniletmeler, tekrardan götürüp de kaplatma, boyatma, yenileme ve tamirleri. Belki onun için de atmış olabilirler. Ama biz bunu kurtaracağız bir şekilde. Şimdi öncelikle üzerindeki zımbaları falan temizleyeceğim. Bu oymalarında çok fazla kırık var arkadaşlar. Bu kırıkları tekrardan ben şekillendireceğim. Dremel'la bir oyma makinesiyle tekrardan eski formlarına getirmeye çalışacağım. Tabii ki değişecek birazcık oymalar. Şu kaplamalarda çok fazla çatlak, kırık var. Bunları bir şekilde tamir etmeye çalışacağım. Boyasını tamamen sökeceğim. Daha doğrusu zımparalayacağım ve tekrardan yeniden boyaya hazır hale getireceğim olduğu kadar. Ve tekrar siyah yapmak istiyorum çünkü siyah çok yakışıyor. Onun dışında bu arkası zaten bayağı harap. Belki burası için kesip de birkaç tane parça ekleyebilirim. Bir de bakayım şu bantlar, şunu söktükten sonra hatta şu bantlar gerçekten kullanışlı mı hala? Kullanışlı değilse onları da değiştirmem gerekebilir. Ama sağlam gibi duruyorlar. Onları da koyacağız büyük ihtimal. Şöyle bir kumaş aldım arkadaşlar. Bu kumaşla kaplamayı düşünüyorum. Kumaş zevkim pek yoktur ama umarım güzel olur. Sonucunu göreceğiz. Bu arada hayatımda ilk defa koltuk kaplayacağım. Nasıl kaplanır? Yani çok az bir bilgim var. Deneyerek öğreneceğiz. İnşallah güzel bir şey ortaya çıkar. Bu kumaşı yaptıktan sonra da şöyle bir halat aldım. Bu halatla da zımbaları çaktığım yerlere bu halatı silikonla yapıştıracağım ki o ek yerleri falan da tamamen kaybolsun. Güzel bir görüntü ortaya çıksın. Tabanı için ve arkası için de süngerler aldım arkadaşlar. Bu süngerleri de oturma yerinde ve arkasında kullanacağım. Ama öncelikle şunun bir temizliğini yapmam gerekiyor. Zımba tellerini bir sökeyim. Tadilatı gereken yerleri birazcık yontayım. <laughs> Ondan sonra diğer işlemlerle devam ederiz.
Oymalarla işim bitti. Ara temizliklerini de yaptım. Bir de genelini de zımparaladım, boyaya hazır bir hale getirdim. Şimdi boyama zamanı. Boyarken de akrilik sprey boya kullanacağım arkadaşlar. Akrilik sprey boya kullanacağım için bunu dışarıda yapacağım. Sprey boyayı burada yapamam. Boyayıp geleceğim ve diğer işlemlere devam edeceğiz. Boyası kurudu. Kaplamaya geçebilirim artık. İlk önce şu oturma yerinin altını kaplayacağım. Bunun için de eski bir parça kullanacağım arkadaşlar. Yeni bir şey almadım. Bu da bir çarşaftı. Çarşafı kesip bunun ölçülerine göre buraya monte edeceğim. Zımba telleriyle çakacağım yandan. Ondan sonra sünger ve diğer kumaşla diğer kaplamaya, asıl kaplamaya geçebilirim.